Gaflet, nimetin elden gitmesine sebep olur. Gaflet, Allah Celle Celaluhu yolunu perdeler. Gaflet, kişinin azarlanmasına sebep olur. Günler, yıllar geçmekte, günahlar artmakta, kalp gaflet etmekte. Düşündüm dirileceğimi ve kıyamet gününü, vücudumun kabirde ikamet edip sabahlayacağını, dünyada zevklendikten sonra yalnız kalacağımı, günahımla rehin olup toprağa yaslanacağımı, düşündüm enine boyuna hesabımı, amel defteri verilince rezil olacağımı. Fakat Rabbim, Yaradanım, sende ümitlerim, hatalarımı affetmeni senden beklerim. Şakiki Belhi Hazretleri der ki, İnsanlar ağızlarıyla Allah'ın kuluyuz derler. Fakat yaşayışlarında kul köle gibi değil de hür gibi hareket ederler. Allah Celle Celaluhu'nun koyduğu ahlak esaslarına uymazlar. Dünyada hepimiz faniyiz, hep öleceğiz derler. Ancak ölümsüzlermiş gibi dünyaya sarılarak Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini bir kenara iterler. Ey Müslüman kardeşim! Kendine şöyle bir bak. Allah Celle Celaluhu'nun yasak ve haram kıldığı şeylerden sakın. Çünkü O, hayır ve şer her ne işlersen hepsini hakkıyla bilir. Etrafındaki insanlara Allah'ın koyduğu ahlak esaslarından ayrılmamaları ve kainatta tasarruf hakkının yalnız O'na ait olduğunu bilmeleri için öğütlerde bulun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilen bir haber şöyledir. Arşta şu şekilde yazılıdır. Ben bana itaat edenin isteklerini verir, işini yoluna koyarım. Beni seveni severim, beni çağırana cevap veririm. Af dileyeni affederim. Akıllı Müslüman Allah Celle Celaluhu'dan korkar, ona itaat eder. İbadetlerini sırf Allah için yapar. Onun hükmüne ve takdirine razı olur. Uğradığı musibetlere sabreder, sızlanmaz. Allah Celle Celaluhu'nun verdiğine kanaat eder. Haram ve gayri meşru kazançlara iltifat etmez. Birisi Hasan-ı Basri Hazretlerine sorar. Ben Allah yolunda olmaktan zevk almıyorum. Hasan-ı Basri Hazretleri de ona cevaben şunları söyler. İhtimal ki sen kendisinde Allah korkusu bulunmayan birinin yüzüne karşı nazar etmiş olmalısın. Aklı olan kalbini dünyaya değil Allah Celle Celaluhu'ya bağlar. Akıbetini düşünür ve ahireti için hazırlık yapar. Nitekim Rabbimiz şöyle buyurur. Kim ahiret sevabını isterse onun sevabını arttırırız. Kim de dünya menfaatini isterse ona da dünyalık veririz. Fakat ahirette ona hiçbir nasip yoktur.